Mümini öldüren ve buna yardım eden kimsenin durumuyla ilgili bahse geçtik. Allah Azze ve Celle Nisa suresinde şöyle buyuruyor. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا ف۪يهَا وَغَضِبَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Ayrıca Allah'ın gazabı da laneti de o kimsenin üzerinedir. Böyle bir kimseyi de diyor Allah Azze ve Celle büyük bir azap bekliyor. Şimdi bu ayet-i kerimeden bir önceki ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle hataen bir mümini öldürenden bahsediyordu. Onun da diyet sıralamaları vardı. Mesela bir mümin bir mümini hataen öldürebilir mi? Hataen öldürebilir. Mesela düşman içerisinde bir mümin olabilir. Onu öldürebilir. Veyahut da sadece mümin özelinde değil, zımmi olarak birini öldürebilir. Bunu öldüren kimsenin işte nedir bunun diyeti? İşte diyet verir, köle azat eder. İşte veyahut da ard arda oruç tutma gibi cezaları vardır. Bu ayet-i kerimenin nüzulüyle ilgili diyor ki Ayyaş bin Ebi Rebiya hakkında bu ayet-i kerime inmiştir diyor müfessirler. Ayyaş Ebu Cehil'in anne bir kardeşiydi. Diyor ki o Müslüman oldu. Müslüman olduktan sonra Medine'ye hicret etti. Ebu Cehil, Haris bin Hişam, Amiroğullarından bir kişi onlarla birlikte Medine'ye Ayyaş'ın yanına geldiler. O Müslüman olup hicret edince. Dediler ki senin annen sen gittikten sonra şöyle and içti. Hiçbir şekilde o gelene kadar gölgeye çıkmayacağım. Hep güneş altında bekleyeceğim diye Allah'a and içti dedi. Yani onu getirmek için böyle program içerisine girdiler. Dedi ki gel seni görsün sonra geri dönersin. Bunlar dedi. Sonra bunlar Ayyaş'a tekrar Medine'ye dönmemesi de engel olmalarına dair de söz de verdiler. Velhasılı Ayyaş'ı bir deveye bindirip Mekke'ye doğru götürmeye başladılar annesinin yanına. Sonra giderken Ayyaş'ı deveden indirip bağladılar. Mekke'de onu hapis altına aldılar. Mekke'nin fethinden sonra Ayyaş bu tutuklularda kendisini tutanlardan bir tanesini öldürüyor. Sorgusuz sualsiz. Ama o öldürdüğü kimse aslında Müslüman olmuş Mekke fethinden sonra. Diyor ki bu ayet-i kerime onun üzerine inmiştir. Yine ikinci bir rivayet var, diyor ki Ebu Derda ile ilgili. Kendisi bir müfrezeye gidiyor. Askeri bir birlikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kontrolü altında bir şeye gidiyor. Orada kendisi ayrılıyor. Kılıcını çekiyor, bir çoban görüyor. O çoban la ilahe illallah demesine rağmen diyor ki bu kalbinden la ilahe illallah demedi. O yüzden o kendisince o çıkarımı yapıyor. Ondan sonra o çobanı öldürüyor. Bunun üzerine bu ayet nazil oluyor diye söylüyorlar. Aynısı Usame bin Zeyd ile ilgili var. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisine öyle serzenişte bulunuyor ki demek sen la ilahe illallah diyeni öldürdün ha diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu kendisine 3 kez tekrarlıyor. Usame bin Zeyd diyor ki keşke diyor o an Müslüman olsaydım. Ondan önce Müslüman olmasaydım. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kıyamet günü diyor kul hakları içerisinde ilk hesap görülecek kan davalar. Yani birinin birini öldürmesidir. Daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Öldürülen bir kimse kıyamet günü diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu tasvir ederken diyor ki kellesi böyle tabiri caizse koltuğunun altında diyor. Kendisini öldüren katille birlikte Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gelecek. Hesaplaşma adına. Hatta diyecek ki Rabbim sor bakalım beni neden öldürmüş? Hangi hakla diye. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunun ne kadar tehlikeli olduğundan bahsediyor. Yine başka bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah katında diyor dünyanın yıkılıp gitmesi Müslüman bir kimsenin öldürülmesinden daha hafif. Dikkat ederseniz Allah Azze ve Celle dedi ki kim bir mümini kasten öldürürse onun cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir dedi. Normal şartlarda bizim bildiğimiz nedir? Büyük günah işleyen bir Müslüman ebedi olarak cehennemde kalmaz. Şimdi burada diyor ki alimlerimiz kasıtlı bir biçimde öldürdüğünün alameti nedir? Alimler diyor ki kesici, delici, parçalayıcı, yani öldürme kastı bulunan bir aletle öldürmeye teşebbüs ederse işte o kasten öldürmedir. Mesela ne? Silah. Mesela ne? Bıçak. Ama mesela işte ip gibi. İple insan boğulabilir mi? Boğulabilir değil mi? Mesela sopa gibi veya demir gibi. Bazıları demiş ki bunlar kasten öldürülecek aletler olmadığı için bir insan bununla teşebbüste bulunursa bir kimseyi kasten öldürmüş olmaz. Bu ayetin kapsamına girmemiş olur. Ama bazı kimseler, yani daha çoğunluğu hayır. Bir insanı mesela sadece onlar değil başka şeyler de mesela taş, sopa da, demir de bu tarz şeyler de mesela öldürme kastını olabileceği için bunlar da girecek şeylerdendir. Mesela bunun delili de ne? Enes bin Malik'ten rivayetli bir hadis-i şerifte diyor ki bir Yahudi diyor bir cariyeyi gümüşten yapılmış süs eşyaları vardı. Onu almak için diyor başını taşla böyle vurdu, ezdi. Bir cariyeyi, Yahudi biri. Sonra diyor ki bu cariye diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Yani neredeyse öldü ölecek yani o haldeyken. Başından kanlar akıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona sordu. Bir isim söyledi. Dedi ki seni bu mu öldürdü? Başını sallıyor. Hayır diyor yani. Sonra tekrar birini soruyor. Ona da başını sallıyor. Hayır diyor. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üçüncü bir kimsenin ismini verince ona böyle başını sallıyor diyor. Evet diyor. O yaptı diyor bana bunu. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki aynı şekil kısas uygulanacak diyor. Yani burada ayırt etmiyor. Taş da olsa kasıtlıların içine sokuyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Az önce değinmiştik, yarım kaldı. Şeyle ilgili de içinde ebedi kalacağı ile ilgili de yani normal şartlarda bir mümin, büyük günah sahibi bir mümin cehennemde ebedi kalmaz. Ancak alimler diyor ki eğer diyor iki mana çıkartıyorlar. Diyorlar ki eğer Allah Azze ve Celle ona bir azap vermiş olacak olsaydı o bu olurdu söylüyorlar. İkincisi de ne? Bir mümini mümin olduğu için, yani itikadından dolayı, iman ettiğinden dolayı böyle öldürürse o içinde ebedi olarak kalır. Şimdi burada biz fitne konusunu ele alıyoruz. Bakın Allah Azze ve Celle bir sonraki ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Nisa suresi 94. ayet. Ya eyyühellezine amenu İza darabtum fi sebilillahi fetebeyyenu ve la tekulu limen elqa ileykumus selame leste mu'minen tebteğu aradel hayated dünya fe indallahi meganimu kesira kezalike kuntum min qablu femennallahu aleykum fetebeyyenu innallaha kâne bimâ ta'melûne habîrâ. Ey iman edenler! Allah yolunda savaşa çıktığınız zaman iyi anlayın, iyi dinleyin. Size selam verene dünya hayatının geçici menfaatini elde etmek için sen müminsin demeyin. Yani burada Müslümanların meşru olarak cihada gittiklerinden bahsediyor Allah Azze ve Celle. Yani meşru olarak sen cihada gidiyorsun. Cihad ne için? İlahi kelimetullah için yapılır. Allah'ın dini yücelsin diye. Sana Allah'ın selamını verene cihatta dahi olsan diyor, sen ona sen müminsin değilsin deme diyor Allah Azze ve Celle. Çünkü Allah katında sayısız ganimetler vardır. Yani bu dünya ganimetlerini bir kenara bırakın, Allah katında daha fazlası vardır onun. Daha önceleri de siz böyleydiniz derken Allah size lütufta bulundu. Bu sebeple iyi anlayıp dinleyin. Hiç şüphe yok ki Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır diyor. Yani cihad esnasında bile Allah Azze ve Celle işte fitneye mahal vermemek adına ne diyor size? Allah'ın selamını verene sen mümin değilsin demeyin. Yani tavrınızı ona karşı almayın. Az önceki hadis-i şeriflerde de gördüğümüz üzere ne? Cihad esnasında da olsa sana bunu gönülden söylememiş de olsa sen dille sana söylenenden mesulsün. Bir insan namaz kılıyorsa, bir insan kelime-i tevhidi söylüyorsa o insan mümindir yani. O insan için başka bir şey aramana gerek yok. Şimdi bir kimseyi katletmenin Kur'an ve sünnette tehditleri var. Bu tehditlerden bahsedeceğiz inşallah. Furkan suresinde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Allah'tan başkasından korkmayan ve Allah'tan başkasına ibadet ve niyazda bulunmayan, haram kılınan kimseleri öldürmeyen ve zina etmeyenler kurtulmuşlardır. Haksız yere bir cana kıymayanları da bunun içine aldı. Bakın Allah'a ortak koşmayanlar dedi. Bir sonrasında ne dedi? Haksız yere bir cana kıymayanlar dedi. Bu sayılan haramları işleyenler için çok büyük bir azap hazırlanmıştır buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yine Ebu Davud ve İmam Ahmed'in Müsned'inde Allah Azze ve Celle diyor ki dilerse her günahı affeder Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ancak müşrik olarak ölen ve bir mümini kasten sebepsiz yere öldüren bundan hariçtir. Allah Azze ve Celle büyük günah sahibi olan müminleri evet affeder, ancak bizim buradan alacağımız ne? Allah Azze ve Celle'nin ne kadar tehdidinin bu hususta büyük olduğu. <laughs> İbn-i Mace'de bir hadis-i şerif var. Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, kim diyor yarım bir kelimeyle dahi olsa bir müminin öldürülmesine vesile olursa o kıyamet günü onun alnına işte Allah'ın rahmetinden mahrum olan kimse budur diye yazılır kıyamet günü. Alimler demiş ki onun öldürülmesine yardımcı olmak ne demek diyor biliyor musun? O ö demesi, yani o öldür kelimesinden ö kelimesini söylemesi, L kelimesini söylemesi dahi diyor bunun içine girer. Yani ima yoluyla bile birinin öldürülmesine vesile olursa bu kimse onlardandır diyor.